Bunu kim söyler biliyor musun?
Kim söyler?
Siyasette doğru nedir?
C N N Türk kanalında yayınlanan Tarafsız Bölge programına konuk olan H D P İstanbul Milletvekili Celal Doğan, Ahmet Hakan'la ilginç bir diyalog yaşadı.
Aşk, aşk olsun.
E ne olmadı mı?
Ya ne yapayım ben, konuşuyoruz, konuşmasın mı ya?
Ha, ha bak
Ben mi?
Celal Doğan, daha önce konuk olan Tahir Elçi için Ahmet Hakan'a gönderme yaparak birine soru sordun cevap verdi ve ölümüne mal oldun ifadelerini kullandı.
O zaman bana şunun cevap, şunun cevabını verin.
nasıl mücadele verdi. He.
Şunun cevabını verin bana.
Ben P K K'nın avukatları bana yaptırıyorsa ben kendi tespitlerimi söylüyorum yani.
Hayır yapmayın. Hayır, siz kendi görüşünüzü soruyorum.
He.
Ben de zaten size P K K sorusu sormuyorum yani.
He.
P K K.
Ha birine sordun, adam cevap verdi, herifin ölümüne mal oldu sonra ya.
Aşk, aşk olsun.
E ne olmadı mı?
Ya ne yapayım ben, konuşuyoruz, konuşmasın mı ya?
Ha, ha bak işte sen, sen, sen yaptın demiyorum.
Ben mi yaptım ya? Aşk olsun.
Bakın Tahir Elçi bu programda bir tek cümle söyledi değil mi?
Ben mi yaptım?
Allah'dır ya, ben yaptım demiyorum. İnsanların başına geleni söylemeye çalışıyorum. Nedir bu biliyor musunuz? Barışı istedi değil mi? Şiddeti istemedi çünkü değil mi?
Celal Bey bakın.